Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün manyak bir video ile sizlerle değilim gençler. Çünkü bu videoda biraz hasret gidereceğiz, biraz konuşacağız, biraz dertleşeceğiz ve biraz da kutu kasacağız. Bu arada beş yüz kutuyu düşmüşüz abi. altı yüz falan yapmıştım bunu. altı yüz kutudan beş yüze düşmüşüz. Yani yüz kutu düşmüşüz bildiğin ve düşüşteyiz. Bunun da sebebini söyleyeceğim. Bu arada klanımızı da kapattık. Çünkü klan açmaya uygun olmadığını düşündüm şu anlık. İlerleyen zamanlarda klanımızı açacağız. Sizleri klanımıza bekleriz gençler. Ama öncelikle ben direkt konuya gireyim. Bu arada da kupa kasmış olayım. Gençler, bildiğiniz üzere ben bir kutu açma videosu çekecektim. Bu kutu açma videosundan sonra da sizlere bir çekiliş yapmayı düşünüyordum. üç kişinin hesabına girip mağazanın istediği üç tane şeyi alacaktım onlara. Bu video biraz ertelenmiş gibi olacak. Küsürlerde bir kutu yapmıştım. Yaptığım kutu Brawl Stars'a geçince, bu arada <laughs> dilim dönmüyor benim onu söyleme. Brawl Stars'a geçince tüm kutularım gitti benim bir anda. Yani sebebini anlayamadım yani. O kutu durabilirdi hani böyle Brawl Stars'a geçince hani aşağıda yazı yazıyor ya işte şu iki falan diye. Orada hani çoğunluk olarak yazabilirdi ya da bununla ilgili bir şey yapabilirlerdi. Ama yapmamışlar. İşte benim yüz elliye civarı böyle iki yüze doğru yaklaşan bir kutum gitti gençler. Bu kutular benim için neden önemli? Bu arada öleceğiz ya. Bu kutular benim için neden önemli? Çünkü ben videolardan bir şey kazanamadığım için diğer YouTuber'lar gibi oyuna hani yatırım yapamıyorum gençler. Çünkü bir şey kazanmıyorum videodan. Hani kazansam oyuna yatırım yapacağım ama kazanmadığım için yatırım yapamıyorum. O yüzden o yüz küsür kutu benim için nimetti abi ve onlar gidince benim biraz modum düştü. Yapacak bir şey yok, hani tekrar kasacağız. Zaten mühim olan sizin, mühim olan zaten sizlersiniz. Ben kutu kasarım, biraz geç gelir sadece. O yönden sıkıntı yaşadım. O yüzden modum biraz düşmüştü. Öyle işte. Ama pes etmek yok, devam edeceğim ben bunu. Abi bu arada bizim adam öldü ya. Neyse, yapacak bir şey yok gençler. Yani öyle ya da böyle kasacağız ve benim diğerlerine göre hani yeni başlayan bir adamın bile benden çok karakteri vardır. Çünkü ben hani sıfırdan beri biriktirdiğim için o kutuları benim için çok önemliydi. Bu arada bizim adam taşıyor beni ya. Sen var ya kralsın kanka. Adam bu. Bu bir adam. Adam beni taşıdı bildi. Bu arada cezalı videolarda full acı biber denk geliyor bana. Abi var ya, ismini duymaya korkuyorum artık ya. Acı yemekten korkuyorum artık. Bildiğiniz var ya, acıyı sindiremiyorum artık. O biberlerden sonra. Bir de acı sosla birlikte yediğimiz için X Max oluyor ya. Son derece böyle canım ya. Bu arada kanka var ya, biz seninle bunları alır mıyız alamaz mıyız bilmiyorum ama sen var ya kralsın, seni bombalayacağım. Al sana bomba. Şunu alırsak güzel olur kanka.
Yardım et bana. Yardım et bana. Şunu alalım. Diğerlerine geçelim. Oğlum çok vuruyor bu da ya. Bu robotik de çok vuruyor bana. Gel baba, gel baba. Buraya gel, buraya gel. Oğlum beni tek bırakma burada. Abi ben bunu tek alamam ki. Ben öleceğim ya. Öleceğim ya. Hayır, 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 hayır. Abi çok saçma ya. Şu saçmalığa bakar mısınız ya? Gerçi bizim adam doğmuş. İnşallah ölmez. Ölme abi. Kaç, kaç, kaç. yedi saniye kaç. Kaç, geri çıksana. Onu alamazsın sen. Aldı lan. Harbi aldı. Ben alamaz diye düşündüm de aldım. Şunu alabilir miyim? Ha, o şey değilmiş. Kutu değilmiş ki o. Pardon, sandık değilmiş ki o. Kanka o robotu bizim almamız lazım. Abi sen var ya kralsın ya. Biliyordum var ya, sen senin bizi taşıyacağını ben biliyordum. Bu arada klanımızı kapatmıştık. İlerleyen zamanlarda bu klanı açacağım ben tekrardan. Haberiniz olsun gençler. Birbirinden çok çekiliş videolarla sizlerle olacağım. Bir elde atayım. Acısız, cezasız bir videoyla bir elde atayım. Hasret gidelim biraz. Ama Brock'la atmayacağım abi ya. Ben Brock'la var ya hemen ölürüm ya. Eskiden Brock main'im de benim. Brock'la çok dertli anılarımız olmuştu. Şu anda boş yaptığımı fark ettim ve ki Jesse deyip Jake almama ne demedi. Bu ikisi birbirine çok benzediği için, yani karakter bakımından birbirine benzediği için yanlışlıkla ben Jake aldım abi. Sorun yok. Sorun yok. Çünkü biz üstesinden geliriz kanka. Abi yalnız Crow var karşıda ve bana oynuyor. Beni dürtecek gibi gözüküyor. Biz onu alır mıyız alamaz mıyız bilmiyorum. Bak beni geriyorsun. Beni geriyorsun kanka. Oraya getirtme beni bak şimdi. Oraya getirtme beni. Bak geleceğim oraya. Geleceğim oraya. Geliyorum. Geliyor. Çok kötü oynadım biliyorum. Berbat oynadım. Adam şu anda bana sövüyordur kesin. Kanka safe oyna. Gitme abi. Geldim kanka. Babacım, babacık, babacık. Ben seni koruyacağım. Benim görevim kanka seni korumak bundan sonra. Arkanda geziyorum. V I P ajan gibiyim şu anda. V I P ajan. Yalnız adam beni koruyor gibi oluyor lan ben arkasında durunca. Önünde mi durmam gerekiyor benim? Adamı takip et. Adamı tilt edeceğim. Bak ben bunu alırım kanka. Ben bunu alırım. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Çok güzel. O, bir tane vur ona, bir tane vur ona. Geri çık, geri çık. Geri çık abi. Çok güzel, çok güzel. Bizim adam ölmeseydi iyiydi. Ben onu alabilir miyim? Çok güzel öldürdüm. O bende abi. Senin kaçarın yok. Öldü. Bak şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Crow'u böyle çekeceğim. O gelecek ya. Şöyle vuracaktım. İstediğim gibi olmadı. Çünkü istediklerimin hiçbirini yapamıyorum ya. Ben çıldıracağım ya. Kanka seni ben alayım ya. Abi. Abi çok kötü öldüm ya. Bu arada robot bu işi beceremiyoruz ya. Gençler bu videonun şerefine bir like atsanız benim için çok mutlu olurum. Arkadaşlar sizinle böyle bir dertleşmek istedim. Yani diğerlerinden bağımsız bir video oldu. Cezalı videolarımız, çekilişli videolarımız ilerleyen zamanlarda gelecek. Takipte kalın. Kanala abone olup like atarsan beni çok mutlu, aşırı mutlu edersin. Özellikle yorumlarım benim için çok değerli. Yorumda atarsan yani böyle kırılan kalbimi de açabilirim böyle. Gençler takipte kalın. Bay bay.